Bugün sizlere bronşektazi hastalığı hakkında kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Bronşektazi solunum sistemimizin başlangıcında ana soluk borumuz, sağ ve sol ana bronşlarımız ve bunlar lob bronşu ve bronşiyol dediğimiz e, anatomik yapılarla sonlanmakta. Bronşektaziyi e, bronş yapısının distal dediğimiz akciğerin içindeki solunum sisteminin devamındaki bronşiyollerin e, kas ve elastik yapısının bozularak e, anormal ve kalıcı genişlemesine bronşektazi demekteyiz. Bronşektazinin nedenlerini iki başlık altında toplayabiliriz. Doğumdan kaynaklanan sebepler, yani konjenital dediğimiz ve doğum sonrası e, edinsel dediğimiz e, durumlardan bronşektaziye sebep olmakta. Doğum sonrası e, bronşektazi nedenleri arasında akciğerin sık enfekte olması, bronşu daraltan durumlar, bunlar nedir? E, yabancı cisim aspirasyonu, ondan sonra veya anatomik olarak lenf nodunun bronşa baskı yapması ve aspirasyon dediğimiz yemek materyalinin akciğere kaçmasıdır. Konjenital nedenler arasında ise e, anatomik bozukluklar, damarsal anomaliler, e, ondan sonra immün yetmezlik ve bazı sendromlarda e, doğumsal sebeplere bağlı olarak bronşektazi gelişmekte. Bronşektazinin e, gelişmesinin e, deki e, sebebe bağlı e, bronşun anormal e, genişlemesi ve kronik tekrarlayan enfeksiyon bronşektazinin ana patoloji nedenidir. E, akciğerde en sık sol alt lobda görülmekte ama tabii diğer tüm akciğer yapısı, yapılarında da görülmekte. E, radyolojik olarak bunu üç tipe ayırıyoruz. Silindirik, varikoz ve kistik olarak üçe ayrılmakta. E, ne gibi şikayetler olmakta bronşektazide? Tekrarlayan ve geçmeyen öksürük, kirli, iltihaplı, kokulu balgam, ateş, kanlı balgam, bazen parmaklarda hastanın çomaklaşma, parmağın bombeleşmesi e, şeklinde seyretmektedir. Teşhisi nasıl koymaktayız? Öncelikle hastanın hikayesi, yani anamnezi, sık özellikle kış aylarında enfeksiyon geçirmesi, e, kendini rahatsız edecek düzeyde sık öksürmesi, kokulu ve bazen kanlı balgam çıkarması e, takibinde akciğer grafisi, toraks B T dediğimiz tomografi ve eskiden çok sık kullanılırdı, şimdi pek kullanılmıyor, bronkografi dediğimiz tanı yöntemleriyle teşhis koymaktayız. Bronşektaziyi tedavi etmezsek ne gibi bir e, komplikasyonlara yol açar? Tekrarlayan akciğer enfeksiyonlarına yol açar. Akciğer apsesine yol açar. Ampiyem dediğimiz göğüs kafesi içinin enfeksiyonuna yol açar. Ee, enfeksiyon ileri boyuta giderse soluk borusunun göğüs kafesi içine açılması dediğimiz bronkoplevral fistüllere yol açar. Bazen masif hemoptizi dediğimiz hayatı tehdit edici kanamalara yol açar. Beyin apsesine yol açar ileriki durumlarda. E, mediastinit dediğimiz çok mortal dediğimiz ölümcül bir tabloya yol açar. En sonunda da sepsis ve septik emboli dediğimiz durumlara yol açar. Nasıl tedavi ediyoruz bronşektaziyi? Bronşektazinin ilk tedavi yöntemi medikal tedavimiz, dedi, tedavi dediğimiz ilaç veya diğer destek tedavilerle yapılmasıdır. Eğer bronşektazi medikal tedaviye dirençli ise e, ve lokalize dediğimiz bir bölgeye odak e, yerleşmişse cerrahi tedavi e, devreye girmekte. E, çünkü bronşektazi tedavi edilmezse hastanın konforunu çok bozuyor. Yani insanların içinde sosyalleşmesini, ondan sonra sık enfeksiyon olması, sık hastaneye yatması e, bu hastanın e, açısından negatif durumlar. E, bronşektazinin, lokalize bronşektazi dediğimiz durumların e, ameliyatları da e, minimal invazif tekniklerle, küçük kesilerle, işte videotorakoskopik ve robotik ameliyatlarla yapılmaktadır.